Taylar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve koşu başladı. Evet, iç kulvardan iyi çıkan 5 numaralı Yemen Güzeli oldu. Liderliği aldıktan sonra 1000 metre start yerini 2 boy kadar önde geçti. 1 numaralı Gündüz Baba ikinciliğe girdi. Onu yaklaşık 4 boy kadar gerisinden üçüncülüğe 2 numaralı Saydam Ateş'in uğraşları var. Yarım boy bir boy kadar geride 800 geçirirken 3 numaralı Hikmet Fırtınası 3 boy geride 6 numaralı Kıymetli Sayın. Bunun da 3-4 boy kadar gerisinden 4 numaralı İlham Perisi'nin gayretleriyle 600 startı geçilmek üzere 2 boy kadar önde kaçıyor 5 numaralı Yemen Güzeli. Yine 1 numaralı Gündüz Baba'nın gayretleri var. 4 boy kadar geride 2 numaralı Saydam Ateş, hemen 1 boy geride 3 numaralı Hikmet Fırtınası. Son viraj dönüldü. Düzlüğe 2 boy farkla 5 numaralı Yemen Güzeli önde çıktı. Orta kulvardan sprintine başladı. 1 numaralı Gündüz Baba önde kaçar. Evet, 5 numaralı Yemen Güzeli'ni 200'e gelinmeden yakaladı. Liderliği almaya çalışıyor. Bunu başardı. Yarım boy bir boy kadar 1 numaralı Gündüz Baba lider, dış kulvardan 2 numaralı Saydam Ateş'in de gayretleri var. Son 150 metre 2 boy farkla 1 numaralı Gündüz Baba önde geliyor. 2 numaralı Saydam Ateş, 3 numaralı Hikmet Fırtınası'nın uğraşları var. 1 numaralı Gündüz Baba lider, dışarıdan 2 numaralı Saydam Ateş geliyor. Aynada yakalamaya çalışıyor bunu. Başarıp kazanıyor da. 1 numaralı Gündüz Baba ikinci oldu. Üçüncü 3 numaralı Hikmet Fırtınası, dördüncü 5 numaralı Yemen Güzeli, beşinci de 4 numaralı İlham Perisi oldu. Sonlarda yedire yedire geldi. Aynada da yakalayıp kazanmayı da başardı. 2 numaralı Saydam Ateş Ahmet Çelik'le potaladı.